Merhaba sevgili arkadaşlar. Beşi bir yerde videolarımızın ikincisindeyiz. İlk videomuzda ilk 5 üniteyi işlemiştik. Bu videomuzda ise 6 ve 10. üniteler arasını işleyeceğiz. Evet, neler öğreneceğiz hemen bu videomuzda onları görelim. Vocabularies, bütün ünitelerin kelimelerini kısaca tekrar edeceğiz. Expressions, ifadeler, sınavda çıkabilecek soru kalıplarının üzerinde duracağız. Subjects ve tabii ki konuları kısaca yine ele alacağız. Hemen 6. üniteden başlıyoruz. 6. ünitemiz Adventures. Burada konu olarak karşımıza karşılaştırma konusu çıkıyor arkadaşlar. İşte tek heceli sıfatlar vardı hatırlıyorsanız. Sonra ER takısı getiriyorduk. Fast, faster, easy, easier. Y ile bitiyorsa Y'yi düşürüyorduk. Yerine i geliyordu. İki veya daha fazla heceye sahip sıfatlarda ise sıfatın başına more getiriyoruz. Difficult, more difficult. Hardworking, more hardworking. Herhangi bir kurala uymayan sıfatlar var ki sınavda, LGS'de özellikle deneme sınavlarında da bolca soruyorlar. Good, better, bad, worse, far, farther, further, many, more kalıbı çok fazla çıkıyor işte hangisi daha çoktur gibi. Bir de much, more kalıbı ve little, less, hangisi daha azdır gibi sorular geldiğinde de özellikle more ve less kalıpları çok fazla soruluyor. Dikkat edeceğiz. Caving is more dangerous than rafting. Hangisini tercih ediyorsak onu başa alıyoruz. I think kayaking is easier than rafting gibi. Burada da yine tercih ettiğimizi başa getiriyoruz arkadaşlar. Evet, fikir sorma kalıpları var. What do you think about? What do you think about bungee jumping mesela? Bungee jumping hakkında ne düşünüyorsun? How do you feel about? What's your opinion of? Daha önceki ünitelerde de karşımıza çıkmıştı buna benzer fikir sorma cümleleri. What's your point of view about? What about? What about you? Peki ya sen? Do you think? Expressing opinion, fikir belirtme. Tabii ki biri sorduğunda fikrinizi belirtiyorsunuz. Actually, to me, for me, personally, I believe, I know, I think, I feel, I suppose, I guess, in my opinion, in my view, to be honest, if you ask me gibi ifadenizi, fikirlerinizi belirtirken de bu kalıpları kullanıyoruz. Expressing preferences, tercih belirtme. Evet, zaten karşılaştırma konusu da aslında tercihe benzer ifadeler vardı. Neler var? Prefer kalıbımız var. Prefer to ile kullanılır. I prefer kayaking to rafting. She prefers scuba diving to rafting. I don't prefer swimming to soccer. Bakın yine tercih ettiğimizi veya tercih etmediğimiz mutlaka tercih etmiyorsak, olumsuz olarak söyleyeceksek onu da yine başa getireceğiz. Tercih ettiğimizde yine başta olacak arkadaşlar. He doesn't prefer rafting to kayaking.
Would rather kalıbı var. Bu sene karşımıza çıkıyor 6. ünitede. Prefer'ı daha önceki yıllarda da görmüştük ama would rather'ı ilk defa bu sene görüyoruz. Would rather da tercih etmek demektir. Sadece kullanım farkı var. To yerine than kalıbıyla kullanıyoruz. I would rather go to cinema than watch TV. Ve fiillerin sonuna ing geliyor mesela prefer'de. Burada fiiller yalın haliyle geliyor. She would rather go scuba diving than go rafting. Bakın, rafting yanıltmasın. Burada go fiilimiz önemli. Extreme sports yani macera sporları var. Base jumping, bungee jumping, caving, highlining, ice climbing, kayaking, motor racing, mountain biking, paragliding, skydiving, trekking, windsurfing, scuba diving, climbing, hang gliding, rock climbing, kite surfing. Sınavda nasıl oluyor? İşte dört tane soruyorlar, dört tane veriyorlar. Biri açıklama yapıyor. İşte şunu seviyorum, bunu seviyorum, bunu seviyorum. Hangisinden bahsetmemiştir veya hangisinden bahsetmiştir gibi. Bunlardan resim olarak verebilirler veya açıklama olarak isteyebilirler. Onun için kelimeleri, ifadeleri, sporların hangi anlamlara geldiğini bilirsek rahatça yaparız. Önemli kelimeleri de var. Adventurous, amazing, ambitious, amusing, boring, challenging, charming, disappointing, entertaining, experienced, extreme, eye-catching, fascinating, fearless, frightening, interesting, mysterious, nervous, safe, soft, strong, successful, wonderful, air sports, extreme sports. Spor türlerinden de böyle soru gelebilir. Hangisi bireysel spordur, hangisi takım sporudur veya dışarıda oynanan sporlardır. Onları da anlamlarını bilirsek rahatça yaparız. Indoor sports, outdoor sports, team sports, water sports, winter sports. Gördüğünüz gibi spor türleri var. İşte dışarıda oynanan kış sporları, hava sporları, su sporları gibi o ayrımı da isteyebilirler. Accident, adrenaline seeker, courage, death, destination, expert, fall down, instructor, instrument, pleasure, speed, inexpensive, inexperienced. Evet, in, un, dis gibi ekler geldiğinde İngilizce'de kelimelerin olumsuz hale döndüğünü de bilelim. Buradan da gördüğümüz gibi.
Yedinci ünitemiz arkadaşlar turizm konusu. Hemen turizm konusuna da başlayalım. Neler var? Turistik yerler var. Onları bilelim. Amphitheater, Ancient City, Aquarium, Archaeological Site, Bath, Bazaar, Beach, Bridge, Island, Lake, Landmark, Mansion, Monastery, Monument Memorial, Mosque, National Park, Natural Port. Yine resim verilip eşleştirme, hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur gibi sorularla karşımıza gelebilir bu ünite arkadaşlar. Evet, diğer kelimeler caravanserai, castle, cathedral, cave, countryside, rural place, fountain, highland, historic sites, palace, peninsula, structure, square, temple, tomb, tower, urban place. Types of holidays, tatil türleri, camping holiday, cruise holiday, holiday in the countryside, safari, seaside beach holiday, sightseeing holiday, winter vacation, accommodation, konaklama türleri, all-inclusive hotel, bed and breakfast, boutique hotel, dormitory, five-star hotel, guest house, hostel, resort, bungalow. Activities, neler yapılabilir tatil yerlerinde? Buy souvenirs, go abroad, guide, join a boat tour, learn about culture, refresh, relax, stay, take a photo, test dishes, travel, try a different cuisine, visit. Climate, iklim konusu var yine burada hava durumuyla ilgili. Average temperature, cold, dry, hot, Mediterranean, rainy, sunny, terrestrial, tropical, warm, weather. Öbür önemli kelimeler de hemen architecture, budget, construction, cultural wealth, dish culture, famous for, price, visitor.
Evet, 7. üniteyi de kısaca gözden geçirdik. 8. ünitemiz chores konusu, yani ev işleri. Burada da evet, expressing responsibilities, yani sorumluluklardan bahsetme. Zaten sınavda soru gelirse bu konuyla ilgili gelir arkadaşlar. Sorumluluğu nedir, görevi nedir, vazifesi nedir gibi. Onun için oradaki kelimeleri, kalıpları bilelim. I am responsible for veya I am in charge of, she is in charge of. Şuradan sorumludur, bundan sorumludur. Eş anlamlı kelimeler birbirine yerine kullanılabilir. Don't you think it is necessary to? It's time to. My duty, my task, my responsibility, görevim, vazifem şudur gibi. Evet, expressing obligation yine zorunluluk ifade etme. İngilizce'de must kalıbıyla yükümlülükleri ifade ederken kullanırız. Melimalı olarak karşımıza çıkan bir kalıp. Should'la karıştırmayalım. Should'da gereklilik vardır ama burada zorunluluk var arkadaşlar. Yükümlülük var. We must listen to our teachers carefully. We must share the household chores. Mustn't kalıbı ise yasak veya kurallardan bahsederken kullanırız. You mustn't chew gum in the class. We mustn't eat in the bedrooms. Bir de have to, has to yine must'la aynı anlama geliyor arkadaşlar. We have to share the household chores. She has to study regularly. Yine bu ünitedeki başka bir konu emir cümleleri. Daha önce de bahsetmiştik arkadaşlar. İçinde özne olmayan, direkt fiille başlayan, işte okul, kütüphane gibi bir kuralı veya yasağı, görevi ifade eden kalıplar. İşte tidy up your room. Bakın burada özne yok. Direkt soruyorsunuz. Odanı topla. Take out the garbage. Çöpü çıkart. Keep your desk tidy and neat. Emir cümle olumsuz ise don't kalıbı getirerek don't eat in the bedrooms. Don't come to the class late. Okul kuralları var yine bu ünitede çıkabilecek sorulardan işte iki tane, üç tane okul kuralı verir, bir tane ev kuralı veya üç okul kuralı verir, bir kütüphane kuralı, hangisi uygun değildir diye sorular gelebilir. Dikkat edelim. Keep your desk tidy and neat. Raise your hand to speak. Arrive on time. Don't run in the corridors. Be respectful of your friends. Cooperate with your group. Bring the materials necessary for the class. Don't talk while our teacher is talking. Do your best and work hard. Obey the school rules.
Ev işleri arkadaşlar. Chore, housework, household chore aynı anlama geliyor. Clean the bathroom, clean the windows, cook, do the dishes, do the grocery shopping, do the laundry, dry the dishes, dust the shelves or furniture, empty the dishwasher, feed the dog, hang out the clothes, help parents, iron the clothes, wash the car, wash the dishes, water the flowers. Öbür ev işlerimiz load the dishwasher, look after, make the bed, mop the floor, mow the lawn, pay the bills, pick someone up, prepare meals, set the table, sweep the leaves, take care of the dog, take children to school, take out the garbage, rubbish, trash, take the dog for a walk, tidy the toys. Burada dikkat etmemiz gereken yine anlamlarını bilerek hangisi işte yapılmıştır diye resimler verilebilir. İşte yukarıdaki cümlelerden baktığımızda yapılan işleri eğer anlamlarını bilirsek zaten resimlerden çok rahat bulabiliriz arkadaşlar. Tidy up the living room. Vacuum the house. Dokuzuncu ünitemiz science konusu. Hemen dokuzuncu ünitemize de bakalım. Describing the actions happening currently, yani karşımıza şimdiki zaman çıkıyor arkadaşlar. Şimdiki zamanı 5. sınıftan beri gördük. Hemen kısaca nasıl yapıldığını ifade edelim. Şu anda olduğunu ve yapıldığını anlatmak için kullanılan bu zaman am, is, are artı fiilin sonuna ing takısıyla kullanıyoruz. Mesela what are the scientists doing nowadays? Ne yapıyor bilim insanları? They are evaluating scientific results. Bilimsel sonuçları değerlendiriyorlar. Bakın I, I'da am ve fiilin sonuna ing, he, she, it'te is getiriyorduk. We, you, they olunca burada they olduğu için, çoğul olduğu için de are kullanıyoruz. Ve fiilin sonuna yine ing takısı geliyor arkadaşlar. Talking about past events, bir de geçmiş zaman vardı. Bunu da 6. sınıfta ilk görmüştük. Dili geçmiş zaman. Geçmişte gerçekleşen eylemlerden bahsederken ya da geçmişte yaşanmış bir olayı anlatırken kullandığımız bir zamandır. Olumlu cümleleri yaparken karşımıza fiillerin ikinci halleri geliyor. Onun için fiilleri bilmemiz gerekiyor. Bunun yanında da ikinci hallerini. Bundan 3-4 sene önceki sınavlarda soruyorlardı ikinci halini falan ama artık sormuyorlar. Cümle içinde veriyorlar. Siz eğer cümle içinde onun geçmiş olduğunu anlayamazsanız tabii ki ufak tefek sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Onun için fiillerin ikinci hallerini bilmemiz size her zaman puan kazandırır arkadaşlar. İşte eğer düzenliyse sonuna D, E, D veya sonu Y ile bitiyorsa Y'yi düşürüp IED dediğimiz kalıplar geliyor arkadaşlar. Accept, accepted, like, liked.
Watch, watched, study, studied. Düzensiz fiiller var. Hiçbir kurala uymuyor ki en çok kullanılan fiiller de düzensizdir genelde. Nedir bunların en çok kullanılan? Go, went, eat, ate, drink, drank, take, took. Evet, cümle yaparken de we joined the boat tours. Bakın fiilin ikinci halini kullanıyoruz. We took a lot of photographs gibi fiillerin ikinci halleriyle cümleler oluşuyor. Olumsuz cümle yaparken ise ikinci halini kullanmıyoruz. Fiil yalın halinde geliyor ancak didn't kalıbı, yani didn't, do'nun geçmişi olan did'i kullanıyoruz. Sonuna da not getiriyoruz arkadaşlar. I didn't try. Bakın fiiller birinci haline geri dönüyor. Çünkü didn't kalıbını kullandık. I didn't go to Bodrum on holiday. Yine aynı şekilde fiilin birinci hali go geldi ama didn't ile beraber kullanılıyor. Soru cümlesi yaparken de yine olumsuzda olduğu gibi ikinci hali kullanılmaz. Did yardımcı fiilimiz başa geliyor ve yes no sorusu olarak da cevap veriyoruz. Did you try rafting last year? Yes, I did. No, I didn't. Did they stay at Wonderful Hotel last summer? Yes, they did. No, they didn't gibi kısa cevaplar verebiliyoruz. Places for scientific acts. Evet, bilimsel araştırmaların yapıldığı yerler. Excavation area, exhibition, faculty, foundation, institution, laboratory lab, library, science class, space station, fields of science, bilim dalları, bilimin alanları, anatomy, alchemy, astronomy, biology, chemistry, cosmology, engineering, geometry, medicine, philosophy, physics, technology. Scientific tools, bilimsel aletler, araçlar, binoculars, computer tomography, container, device, infrared camera, machine, microscope, telescope, test tube, biographies and success, achievement success, born, death, early age, famous for, goal, honorary degree, manage, outdistance, prize award, succeed, successful. Bunlar da işte birinin biyografiyi, hayatından bahsederken işte nerede doğduğu, başarıları nelerdir gibi sorular geldiğinde bu tarz cevaplar verilebilir arkadaşlar.
Other important words, diğer önemli kelimelerimiz neler? 3D printer, air conditioner, airbag, battery, car without driver, compass, gravity, hardship, create, design, develop, improve, diagnose, discover, discuss, do or conduct an experiment, evaluate, examine, Evet, 10. ünitemiz arkadaşlar Natural Forces. Making predictions about the future. Gelecek hakkında tahminlerde bulunmak. Bunu gelecek zaman arkadaşlar will ve won't kalıbıyla yapıyoruz. Olumluysa will, olumsuzsa won't'la yapıyoruz. Fiiller yalın halleriyle gelecek. There will be more severe hurricanes. Most of the rainforest will disappear. Bakın will'den sonra fiiller yalın haliyle karşımıza geliyor. Olumsuz yaparken de will not kısaltılmışı won't'u kullanıyoruz. Cities will be very dirty gibi will ve won't kalıplarını kullanıyoruz arkadaşlar. Sonra should kalıbı var. Yine karşımıza çıkıyor. Daha önceki yıllarda da vardı. We should eat organic food. We should educate people. We should pay attention. Yapmalıyız, etmeliyiz kalıbı. Plant tree. We should preserve, protect, recycle garbage, save water resources, save, switch off, turn off the lights, take measures, precautions, use energy saving light bulbs, use less air conditioner, use non-toxic materials, use paper bags. Bunların hepsini should'la kullanıyoruz. Should'dan sonra fiil yine yalın haliyle geliyor. Will gibi. Use public transportation, use rechargeable batteries, use recyclable products, use renewable energy sources. Bir de shouldn't, yani yapmamamız gereken kalıplar. Cause pollution, we shouldn't cut down trees, we shouldn't drink bottled water, we shouldn't pollute, we shouldn't throw plastic away, we shouldn't use fossil fuels, we shouldn't waste water, we shouldn't waste. Problems and natural disasters. Evet, bu ünitede geçen doğal afetler, doğal sorunlar, aftershock, air pollution, avalanche, biological pollutants, climate change, deforestation, drought, earthquake, ecosystem destruction, energy shortage, extreme weather conditions, flood, food shortage, water pollution, water shortage.
Forest fire, fossil fuel depletion, glacier melting, global warming, hurricane, infection, land pollution, landslide, erosion, lightning, overpopulation, soil contamination, storm, tornado, toxic waste, tsunami, volcanic eruption. Results of disasters, bu felaketlerin sonucunda ortaya çıkan affect, become extinct, cause, damage, death, decrease, destroy, destruction, die out, disappear, economic loss, experience, explosion. Evet, öbür başka felaket sonuçları neler var arkadaşlar? Neler ortaya çıkıyor? Heat strike, increase, injury, kill, magnitude, missing, occur, take place, rescue, result, run out, severity, survivor, victim. Evet, ünitedeki diğer önemli kelimeler careful, dark, destructive, eco-friendly, enormous, harmful, heavy, irresponsible, mysterious, narrow, powerful, rechargeable, regular, serious, severe, significant, sudden, threatening, usual, widespread, worst. Anlamadığınız üniteler varsa tek tek olarak da videoları bulabilirsiniz sayfada. Toplu olarak burada yani daha kısa böyle özet şeklinde geçtim ama daha geniş şekilde istiyorsanız da bölüm bölüm olarak da ünite ünite olarak da görebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.